Sohbetimizin konu başlığı Ali İmran suresinde Allahu Alem 31. ayetinde Rabbül Alemin bir mesajında Allah'ın Resulü için, Allah'ın Resulü'nün davetiyle alakalı bir mesaj iletir. Eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin. Sohbetimizin başlığı bu olsun. Buradaki ayetin ümit ediyorum ki Rabbül Alemin bizlere ikram eylesin hikmetiyle. Çünkü hikmet işin özüdür. Bir insan mesajlardaki hikmeti ne kadar iyi kavrarsa o kadar özünden haberdar olur. Ayetin özünden haberdar olmak, kendi özümüzden haberdar olmak demektir. İnşallah biz de bu ayetteki hikmetten en azami derecede haberdar olabilirsek istifade ederiz. Şimdi kardeşlerim, ağaç aşılamak diye bir ilim var. Daha çok çiftçi kardeşlerimiz bilir. Ağaç aşılamak diye bir ilim var, değil mi? Daha çok çiftçiler bu işi bilir. İnsan da la teşbih bir ağaç gibidir. Ağaç iki türlüdür. Bir aşılanmış ağaç, bir de aşısız, ona daha çok yabani ağaç denir. Yabani ağaç. Yabani ağaç kendini belli eder. Dikenli olur, el süremezsin, dikeni insana acıtır. Yabani ağaç hangi meyveyi veriyorsa biraz başına buyruktur. Bir sene bakarsın meyvesi var, bir sene bakarsın meyve vermez, 3-5 sene meyve vermez. Daha sonra bir de bakmışsın kurumaya yüz tutmuş. Ama aşılı ağaç öyle değildir. Şimdi ağaç aşılamak, niye bunu anlattık? Çünkü hakikaten bizi anlatan bir mesele. Allah'ın Resulü'nün vazifelerinden birisinin de bu ağaç aşılamakla alakalı bir vazife olduğunu daha güzel anlayacağız. İran'ın İsfahan şehrinde dünyaya gelmiş Selman-ı Farisi radıyallahu anh. Allah Resulü Aleyhisselam'ın haberini alır. Kendisi hicret yapar. İran'dan, İsfahan'dan çıkar. Medine'ye Allah'ın Resulüne tabi olmak için gelir aleyhisselam. Çetin bir yolculuktan sonra Medine'de Allah Resulü'nü görür, ona tanık olur ve ona tabi olur. Hayatı bir anda değişiverir. Ve öyle bir hale gelir ki, öyle bir İslam'ın nuruyla, öyle bir cazibe, öyle bir nurani bir iklime bürünür ki, sahabe onu aralarında yok Selman bizdendir, diğer kısım Selman bizdendir der. Allah Resulü'nün de bize kadar gelen bir hadisi çokça meşhurdur. Selman bizdendir, ehli beyttendir hadisi nakil olur. Halbuki Selman-ı Farisi Resulullah Aleyhisselam'ın ehli beytinden değildi. İran'da dünyaya gelmişti. Nasıl oldu? İşte bu ağaç aşılamakla alakalı bir mesele. Bir aşısız ağaca bu ilmi bilen çiftçi ne yapar? Misal bir ağaç düşünelim. Ne ağacı?
Bir mandalina ağacı düşünelim. Aşısız. Bu ilme vakıf olan çiftçi aşılanmış çok güzel, çekirdeksiz, böyle bal gibi tadı olan mandalina ağacından onun dallarından alır, diğer yabani ağaç dediğimiz ağaca aşılama yapar. Onun usulünü bilir. Yani her şeyin bir usulü var yani. Onun usulünü bilir. Ona aşılama yapar. Eğer bu yabani ağaç bu ilme açık olursa o da önem teşkil ediyor. Bu aşıyı tutarsa artık bu aşılanır. Diğer aşılandığı o çekirdeksiz bal gibi olan mandalina ağacının aynı meyvasını vermeye başlar. Aman ya Rabbi ne güzel ya. İşte Rabbül Alemin buyurur ki biz ayetlerimizi bir ilim ile açıklıyoruz. Görünen her şey onun bir ayetidir. Bu aşılama da bir ilimdir. Bu ilmin bize bilim halinde, bilinirlik halinde gözükmesi nedir? Allah'ın ayetlerinin açıklanmasıdır işte. Görene, körene. İşte bu yabani ağaç aşıyı tutarsa artık o da başlar çekirdeksiz, tatlı mandalina vermeye. Sohbetimizin başlığı ne dedik? Eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun. Burada çok güzel bir ikaz var. Bana uyun. Bana uyun ki Allah da sizi sevsin. Sahabe-i kiram, müminler Allah'ın Resulüne tabi oldu, ona uydu ve cahiliye döneminden asr-ı saadet denilen asrın en saadetli haline erişti. Suretleri, özür dilerim, diri diri kız çocuklarını gömen bir hal düşünelim. Yani her türlü kötü fiiliyatın uygulandığı bir dönemden ahlakları bir anda ilahi rızaya uygun bir hale geldi. İşte buradaki bu oluşumu aşılanmak dediğimiz, ağaç aşılanması dediğimiz o mesele bize güzelce açıklıyor. Aşılayan Allah'tır Celle Celaluhu, aşılamasına vesile kıldığı da Allah'ın Resulüdür. Allah'ın Resulü'nün elini kim tuttu, ona kim tabi olduysa Rabbül Alemin ona tabi olanları da aynı onun gibi ahlak-ı Muhammediye'ye eriştirdi. Güzel ahlak. Ama kim Allah'ın Resulünden yüz çevirdiyse yine eskisi gibi yabani bir aşısız ağaç gibi ömür tüketti. Varisül Enbiya dediğimiz Nebi Aleyhisselam'ın varisleri de inşallah Teala yeryüzünde insanların ahlak-ı Muhammediye'ye erişebilmesi için Allahu Teala'nın vesile kıldığı aşılanmış ağaçlardır. Kim onlara tabi olabilirse, nefislerini ikna edebilirse İnşallah bu usulü yerine getirmiş olur. O zaman onlar da nasibini almış olur. Kim böyle bir yolun habersizce yaşamışsa, böyle bir yola münkirlik yaptıysa, münafıklık yaptıysa da onlar da ömürlerini yabani bir ağaç gibi tüketir.
Rabbül Alemin dünyada ilahi rızasına erişen kullarından eylesin. Maksadı ilahisini anlayan, idrak eden, o şuurda olan kullarından olabilmeyi cümlemize nasip etsin. Amin ya Rabbi.